Yeraltı diye bir kanal vardı. Yeraltı film mi? Yeraltı dizi mi ne işte bir şey. Ben de o zaman Twitter'a bu bir çocuk vardı gözlüklü. Önceden ateist sonra şey. Bunlar da meşhur tabii. Önceden ateistim sonra şeriatçı oldum. Tamam, Allame-i Cihan oldun artık sen yani. Herkes onu izliyor yani. Ya sıfırdan bu işin içinde olan adamı adam beğenmiyor. İlla bir gavurluk olacak adamda. Önceden gavur idim, şimdi Müslüman oldum ya. Tamam bu Allame-i Cihan bir tek bu dinlenir diyor. Daha öbürü sıfırdan gelmiş. En iyisini bu biliyor işte. Ya en iyisi derken işin özünü biliyor yani. Yoksa gavurdu da Müslüman oldu daha iyileri geçemez mi? Ne demek geçemez? Geçer tabii ki. Ama ölçü sadece bu olmuş yani. Önceden bir gavurluk varsa bunu dinleyeyim diyor. İşte bir çocuk Müslüman olmuş falan. Onun karşısına Diamond temayı koydular. O Diamond da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haşa haşa pedofili iması yaptı. İması değil, direkt söyledi aslında da. Sen dedi işte kırk yaşındayken beş yaşında bir kızla yatağa giren peygambere inanıyorsan dedi. Mübarek olsun dedi karşısındakine. Haşa ve kella. Meseleyi ilmi olarak değerlendiremediği için zaten gavur idi. Gavurluğun üstüne gavurluk kattı. Bir de edepsizlik kattı. O Müslüman moderatör de ona demiyor ki sen ne biçim konuşuyorsun lan benim peygamberim hakkında. Sorsan galiz küfür etmedi ki diyor. Peki Allah'a kızları var diyenler galiz küfür mü ediyorlar? Yok, kızı var ne var ki? Ama Allah ne kadar sinirleniyor. Şanıma yaraşmaz bu diyor. Subhanahu ve Teala amma yüşrikûn. Noksan sıfatlardan münezzehim diyor. Gazap ediyor. E galiz bir küfür yok. Anlayacağımız dille. Sokak dilinde işte anne, avrat bilmem ne böyle bir küfür yok ortada. Ama bir küfür olması için illa galiz olmasına gerek yok. Bak dün o soğuk savaş mıdır nedir bir tane espriciler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifle dalga geçtiler. Elhamdülillah bütün halk tepki verdi. Sorsan galiz bir küfür var mı? Yok. Ama sen benim asker ocağımın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi verilen bir ülkede onun ismi hürmetine canlar verdiğimiz, şehitler verdiğimiz, bayrağımızı o şehitlerin kanlarıyla süslemiş olduğumuz bir ülkede peygamberimize bu hakareti nasıl yaparsın sen diye herkes had bildirmek için tweet attı ve devletimiz tarafından da gereken yapıldı elhamdülillah. Orada o hakareti yaptı, o moderatör sessiz kaldı. Hatta şeriatı savunmak için gelen çocuğu suçlu buldu. Sorsan ben münazara yönetiyorum. Ben iki tarafa da adil davranmam lazım. Adil davranman demek edepsizliğe göz yummam manasına gelmiyor. Sonra o çocuk, ben tweet attım. Allah için o programı izledim, attım. Biz o zaman Sultanbeyli'ydik sizle beraber. Yeni kurmuştuk tefsiri. Atınca bir anda tweet bir milyon görüntülendi. Ben öyle bir derdim yok yani milyon görüntülensin diye. Reklam basmıyorum, bir şey basmıyorum. Orijinal gidiyor. Yani ben üç kişi izlerken de basmıyorum, şimdi de basmıyorum. Milyon oldu mu? Oturdu mu gündeme? Başka hacı abiler de sağ olsunlar destek oldular. Sonra onlar bana dediler ki gelir misin? Bununla münazara yap. Ben de dedim ki bak ben oraya gelirim ama sen ilk önce Resulullah'tan özür dileyeceksin sallallahu aleyhi ve sellem. Sen sessiz kaldın. Özür dileyeceksin. Tam tek gel dedi o zaman. Konu o değil, özür dileyeceksin dedim. Dilemedi. Sonra aynı kardeş dedi ki aynı kanal Cemre Demirel'le münazara yapar mısın dedi. O Cemre de çok yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ayet-i kerimelere akla almayacak laflar söylüyor. Hocalarımla istişare ettim. Bizim Halil Hoca'yla da istişare ettik falan. Olabilir mi olmaz mı? Bazı hocalarımız olmaz dedi. Bazı hocalarımız sıcak yaklaştı. Yine aynısı. Peygamberden özür dilerseniz konuşabiliriz. Çünkü sonra dedi ki tek gel. Peygamberden özür dilesen olur. Ben şimdi deseydim ki hazır dört milyonluk sayfa. Buradan da ben bir girsem birinde münazaraya. Sonuçta münazaraya girenler de artık nasıl yapıyorlar işi? Kim kazandı kim kazanmadı önemli değil. O ona kaç kere laf soktu. O ona kaç kere laf soktu. Onun takipçileri onun videolarını reels yapıyor. Onun takipçileri onun videolarını reels yapıyor. Ona Sorsan o kazandı, onu sorsan o kazandı. Kaybeden yok. Herkes kazanmış. Bir hayır yok. Ki bundan önce Vahabi Selefiliği kendilerine itikat edinmiş. Memlekette asker ocağına gidenlere kafir, Hamas'a kafir demeyen de kafirdir diyenlerle münazara yapıldıktan sonra ortalığa neyin yayıldığını gördük. Kimin prim yaptığını gördük. Bir fayda olmadı ya. Şahsi kanaatim. Dolayısıyla ben deseydim ki benim takipçi derdim olsa yani, değil mi? Bazı şeyleri konuşalım, birbirimizi tanıyalım. Oho ben buraya girerdim. Bir de ben hatta hiperaktifim zaten konuşurken de. Bir de karşımda öyle biri olduğu zaman durduramazdım kendimi. O ne malzeme çıkardı bize ya. Yayılır giderdik. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı bütün haklardan üstündür. Ben yarın ondan şefaat isteyeceğim. Yeraltı kanalından mı şefaat isteyeceğim yani? Ona göre davranmak lazım. Dolayısıyla böyle bir derdimiz yok kardeşlerim. Allah'ın izniyle. Biz ok atıyoruz. Hedefe gitmeyen ok utansın. İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'da Mevla Teala'ya ne buyurdu? Dedi ki ya Rab burada kimse yok. Ben nereye sesleneyim? Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zar'in inde beytikel muharrem. Rabbena liyuqimus salâ fec'al ef'ideten minen nas tehvi ileyhim verzukhum mine's-semerati leallehum yeşkurun. Tehvi ileyhim heves, aşk. Mevla diyor ki ben Kabe'ye milleti yönlendireceğim, heves ettireceğim. Sen yeter ki seslen ey İbrahim. İbrahim Aleyhisselam seslendi, milleti hacca çağırdı. Şimdi Kanada'dan hacca geliyor. Amerika'dan hacca geliyor. Kim gönderiyor bu insanları Mekke-i Mükerreme'ye? Mekke-i Mükerreme'de sahil mi var? Meyve mi var? Dağ var, taş var. Ne var? Kabe var. O Kabe'nin aşkını kalplere koyan kim? Allah Celle Celaluhu. Sen seslen. Dolayısıyla reddiye yapılan arkadaşlar da böyle bana da reddiye yapabilirler bu arada. Ki yapıyorlar da. Ben de cevap vermeye çalışıyorum. Kimsenin ameliyle bizim problemimiz yok. Ameli noktalarda herkesin hatası olur. Ben hepinizden günahkarım. Benim konuştuğum itikat meseleleri, vatan millet, bayrak meseleleri. Dolayısıyla bazı şeyleri birbirlerine karıştırmayalım.